Kadir. Kadir. Kadir kalk. Kadir kalk.
Ne oluyor Hülya ya?
Bir tıkırtı duydum, kalk.
Ne tıkırtısı ya?
Tıkırtı işte. Kalk bakalım hadi hadi hadi.
Ne hırsızı Hülya ya? Bırak da uyuyalım.
Ya Kadir tıkırtı duydum diyorum hadi.
Tamam Hülya, tamam hallederiz. Of ya, of ya, of.
Oflama Kadir, oflama hadi.
Aman be Hülya, aman be, gecenin bir yarısı.
Sessiz ol.
Tamam, tamam, tamam. Yok işte Hülya, kimse yok.
Ya saklanmışsa?
Saklanmışsın. Yok Hülya, kimse yok. Hadi çıkıp yatalım uyuyalım. Yürü.
Tamam tamam. Ama ne olur bir de mutfağa bakalım.
Aman be Hülya, aman be.
Ha, aferin sana.
Yok işte Hülya, burada da kimse yok.
Ay bir ses duydum ama eminim Kadir.
Canım bir ses olsa ben de duyarım Hülya.
O kadar çok horluyorsun ki ben bile nasıl duydum şaşırıyorum.
Allah kuru iftiradan saklasın, Allah kuru iftiradan saklasın.
Kadir! Kadir bekle! Kadir!
Hep de korkarsın zaten.
Ne yapayım, korkuyorum Kadir, ne var?
Ne var korkacak Hülya? Hırsızmış tıkırı. Hadi gidip yatalım.
Ay hırsız deme bana, hırsız deme bana.
Tamam tamam korkma, bir şey yok, korkma.
Hülya emin misin? İyi bak. Şuralara iyi bak.
Yok, yok işte yok. Hani hırsız mırsız yoktu?
Ne yapıyorsun Hülya?
Yok işte, bütün altınlarımı almış.
Sakin ol. Tamam sakin ol Hülya.
Ah, aptal kafam, hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Tamam Hülya. Dur sakin ol.
Ne oldu evladım?
Tamam Hülya sakin ol.
Anne hırsız girdi evimize.
Aman Allah'ım.
Hep senin yüzünden, hep senin yüzünden.
Hülya dün kalkıp baktım ya daha ne yapsaydım?
İyice kontrol etseydin.
E canım sen de daha erken uyandırsaydın. Adam her şeyi alıp götürmüş, sen öyle uyandırıyorsun beni. Ben ne yapayım?
Ay ya benim bileziklerim de gittiyse? Aman Allah'ım.
Bak gördün mü?
Hülya ne yaptın ya?
Ay bu da mı gelecekti başıma ya?
Ne oluyor ya? Ne bu bağırış çağırış sabah sabah?
Eve hırsız girmiş baba.
Hırsız mı?
Evet.
Ne zaman?
Dün gece. Ay Allah'ım ya. Ay başka ne çaldı acaba? Şurada bir şey yok.
Yatarken kilitlemiyor musunuz kapıyı bacayı?
Git diyoruz baba ya, git diyoruz.
Peki nasıl giriyor bu hırsız?
Girmiş işte baba, ben nereden bileyim? Camdan girmiştir işte.
Mahvolduk, mahvolduk. Benim de bileziklerim gitmiş.
Yapma ya anne. Kaç taneydi bileziklerin?
4-5 tane vardı.
Kaç ayardı peki?
Ne yapacaksın ayarını oğlum? Kaç ayarmış? Oldu işte, gitti.
Anne kaç ayarmış olur mu? O ayarına göre üzüleceğiz. 22 ayarla 24 ayarın üzüntüsü bir mi?
Ne saçmalıyorsun sen ya? Hırsız girmiş. Sen mi açık bıraktın kapıyı?
Hayır baba, ben niye açık bırakayım?
Baba, matematik kitabım yok.
Ne? Bak buna çok üzülürüm ve de çok sinirlenirim. Çünkü ben o kitaba dünyanın parasını verdiydim de.
Paşa dede de gitmiş. Mahvolduk, vallahi mahvolduk. Keşke hırsız bütün evi götürseydi, bu paşa dedenin resmini bıraksaydı.
Ya Afife Hanım öğrenince ayılıp bayılacak yine.
Ya eve hırsız girmiş işte. Adam nereden bilsin ev sahibinin paşa dedesine düşkün olduğunu?
Ben ne yapacağım şimdi baba? Bugün matematik dersi var.
Tamam kızım, sen bugünlük arkadaşının kitabına takıl. Ben sonra hallederim. Hadi sen şimdi git kahvaltını yap. Hadi güzelim ben.
Kadir, hadi ara polis de gelip tutanak tutsunlar.
Her işi ben mi yapacağım Hülya? İşe geç kalıyorum.
Eve hırsız girdi Kadir. Bugün de işe biraz geç kal, ne olur?
Tamam Hülya, tamam. Arıyorum, hallediyorum.
Boşuna aramayın polisi. Yahu İstanbul'da yüzlerce, binlerce hırsız var. Polis hangi birini yakalasın?
Ah, biz mi yakalayacağız Kudret?
Evet baba. Belki de bulurlar. Hem gelip tutanak mutanak tutmaları gerekiyor. Sonra Afife Hanım'a bu durumu nasıl açıklayacağız?
Arıyor muyum, aramıyor muyum?
Arama arama. Giden gitti artık.
Aa, ara oğlum ara. Polisi aramadan olmaz. Polisi aramak için illa cinayet mi işlenmesi lazım?
Çok doğru anne.
Hepiniz bana karşısınız zaten.
İyi o zaman, ben arıyorum.
Ben gidiyorum anne.
Bir şeyler yedin mi kızım?
Hırsız kaşar peynirini de çalmış.
Aa!
Kaşar mı? İyi günler memur bey. Yeni aldığım yarım kiloluk teker kaşar çalındı.
Günaydın, günaydın.
Bakıyorum geç kalmayı alışkanlık haline getirdiniz Kadir Bey.
Lütfen siz kendi işinize bakınız baş muhasebeci Ersan Bey.
Finans müdürü Ersan Bey.
Baş muhasebeci Ersan Bey.
Beni siz mi çağırdınız?
Evet. Şu çeki tahsil edip gelir misin? Gebze'deki şubeden.
Niye Gebze'deki şube? Aşağıda şube var.
Aşağıdan çekersek masraf öderiz. Gebze'den olacak.
Gebze çok uzak değil mi ya?
Senin işin bu. Zor geldiyse ayrılırsın.
Kadir Bey, bir şey der misiniz? Kasit var.
Kadir Bey ne karışırmış?
Hadi Rafi, hadi canım. Beni şimdi baş muhasebeci Ersan Bey'le muhatap etme.
Tamam, tamam.
Çaycı diye işe aldığınız adam sakar çıktı. Bravo Kadir Bey. Yani müthiş birini önermişsiniz.
Bu tür kazalar herkesin başına gelebilir Ersan Bey. Hatta sizin bile.
Kızım kahvem nerede benim?
Hasan arkadaşımız şu anda kahvenizi kovaya aktarıyor efendim.
Ufak bir kaza oldu da efendim. Ben hemen yenisini yapıp getiriyorum.
Kadir Bey, ne oldu o teneke kutu işi? Amerika ile görüşüyor musunuz?
Evet efendim, ben de birazdan onları arayacaktım. Berrin Hanım, bana Mr. David'i bağlar mısınız lütfen?
Tabii Kadir Bey.
Zühtü Bey, bu bilgisayarı değiştirmemiz lazım efendim. Sürekli takılıyor.
Bir de Kadir Bey baksın. Yanılmıyorsam bilgisayar konusunda uzman olduğunu söylemişti.
Doğrudur efendim, söylemişimdir. Müsaadenizle bir de ben bakabilir miyim? Mersi.
Mekanik bir arıza yok gibi ama.
Efendim sorun hardware'de. O kadar yüklü software'i kaldırmıyor.
Bir saniye Ersan Bey, bir saniye. Biz de biliyoruz o kadarını. Evet, hardware software'i kaldırmıyor. Ama niye kaldırmıyor? Kaldırması lazım.
Niye olabilir?
Makine doğru kullanılmıyor olabilir efendim. Sanırım Ersan Bey fazla yükleniyor.
Aa, ne münasebet.
Ekrana vurmaktan olabilir mi?
Olabilir tabii efendim. Bakın makinedeki bütün bilgi işlemler birbirine girmiş. Bütün datalar karışmış. Bakın şimdi enter yapıyorum, enterlemiyor. Evet, enterlemiyor. Sonra bütün Windows'lar açık kalmış. Makine back to the future olmuş efendim.
Back to the Future mı olmuş?
Evet, olmuş efendim. Yapmışsınız. Bakın makinede ne yazıyor? The number you have dialed cannot be reached at the moment yazıyor. Evet, at the moment diyor. Bu program tabii cevap vermez. Efendim, bana bile bu kadar yüklenilse ben bile cevap veremem.
Ama Zühtü Bey.
David Steven hatta Kadir Bey.
Öyle mi? Şu anda meşgulüm ama neyse. Pardon efendim. Hello Mr. David. Hello. The number you have dialed cannot be reached at the moment. Please try again. Thank you, thank you, thank you. <laughs> Yes, yes, Mr. David, yes. Okay, yes. The number you have dialed cannot be reached at the moment. Please try again, try again. No problem, try again. Yeah, Mr. David, yes. Okay. The number you have dialed cannot be reached at the moment. Please try again later. Okay, bye. Bye. Bye, bye. Tamam efendim, hallettik.
Güzel. Çok güzel.
Zühtü Bey, bir bilgisayar Back to the Future olmaz efendim.
Olur Zühtü Bey, olur.
O eski bir film adıdır. Ülkemizde de Geleceğe Dönüş adıyla gösterilmiştir. Hatta Michael J. Fox oynamıştır.
Siz de bilgisayarla bayağı oynamışsınız Ersan Bey. Fal bakmışsınız, söyletmeyin şimdi beni.
Fal mı?
Fal mı? Ben fala inanmam, niye bakayım?
Efendim bu fal olayı bütün ofislerin baş belasıdır. Birçok uluslararası şirkette çalıştım. Bu oralarda bile böyle. Personel boş kaldığı zaman ille de fal açar efendim.
Siz o falı bilgisayardan silebilir misiniz?
Sileriz efendim, hallederiz.
Zühtü Bey, bir bilgisayarın ekranına vurmakla içindeki bilgiler karışmaz. Bilgiler hard diskte saklıdır efendim.
A demek bir de bilgi saklıyorsunuz Ersan Bey. Şirket içi rekabet nerelere vardı efendim?
Ben bilgi depolamak anlamında söylemiştim Zühtü Bey.
Bilgisayarı kilitlediğinize göre bir hayli bilgi saklamışsınız Ersan Bey.
Pardon Dombili. Yeter be kardeşim ya. Yeter be kardeşim ya. Yeter be kardeşim. Bırak Dombili. Yeter.
Biz en iyisi sizin masalarınızı değiştirelim. Bundan sonra bilgisayarı Kadir Bey kullanacak.
Ama efendim bütün finansal işlerim...
Canım ihtiyacınız olduğu zaman siz de oraya geçer kullanırsınız.
Tabii efendim. Bundan sonra hiçbir bilgi hard diskte saklanmayacak. Yani her şey şeffaf olacak.
Bırak kardeşim yakamı. Bıraksana.
Şirket içi rekabet olacaksa işte böyle dişe diş olmalı Ersan Bey. Ama asla bilgi saklayarak değil. Asla. Orası rahat mı Ersan Bey? Burası çok rahat da bilgisayar filan. Gerçi takılıyor ama olsun.
Ben çıkıyorum Berrin, toplantım var.
Tamam Ersan Bey.
Güle güle Ersan Bey. Allah zihin açıklığı versin.
Ya bu Zühtü Bey ne kadar çok kahve içiyor ya. İçine fenalık gelmiyor mu?
Bu Ersan Bey dövüyorum ve işten atılıyorum patron.
Ne oldu Rafi?
Ya adam İstanbul en uzak şubelerinde gönderiyor ya. Aşağıda şube var.
Beğenmeyen ayrılır gider gençler.
Yok canım, ne ayrılması.
Vakit de geçmiyor ya. Fal programı nasıl açılıyor acaba?
Ersan Bey...
Oo, bakın kim gelmiş. Anti bıyık Nilgün Hanım.
Bana antibıyık demeyi keser misiniz? Ersan Bey nerede?
Ersan Bey bıyık bırakmaya gitti efendim.
Hiç komik değil. Hatta itici bir espri.
Ersan Bey toplantıya gitti Nilgün Hanım.
Eski depo raporları bu bilgisayarda olacaktı. Bakabilir miyim acaba?
Bakamazsınız, şu anda ben çalışıyorum.
O zaman bana mail atın lütfen. Merhaba Zühtü Bey.
Merhaba.
Eski depo raporları gerekiyor bana. Acaba Kadir Bey çalışmasına ara verip bana mail atabilir mi?
Atabilir tabii.
Hayda, raporları bulacağım da, mail atacağım da. Mail nasıl atılıyor acaba ya?
İşte sırf bu yüzden de tüm o eski raporların tümü bana lazım Zühtü Bey, anlıyorsunuz.
E-mail, e-mail. Ulan hiçbir yerde e-mail yazmıyor be.
Ne oldu benim e-mailim? Yolladınız mı?
Şu an bir arıza var.
Arıza mı var?
Evet Zühtü Bey. Bilgisayar yine aynı mesajı veriyor. Bakın. The number cannot be reached at the moment. Zühtü Bey, korkarım bilgisayara virüs girdi.
Temizlenemiyor mu?
Bakayım efendim. <laughs> Virüs falan yok efendim. Program açıldı.
Açıldı mı? Ne büyük bir şans.
E-mail adresim nilgün@brf.com.tr.
Nilgün et brf.com.tr.
<laughs> Çok komiksiniz Kadir Bey ama işimiz var. Eti doğru yazar mısınız?
Virüs var Nilgün Hanım, virüs var. Etler bozuk, çalışmıyor.
Bugün de çok şakacısınız Kadir Bey. Yoksa et işaretini bilmiyor musunuz?
Ne münasebet Nilgün Hanım. Benim iş hayatım sağa sola e-mail yollamakla geçti. Gidin bugün ünlü holdinglerin bilgisayarlarına bakın. Hepsinde en az bir adet e-mailim vardır.
Yollayın da benimkinde de bir tane olsun o zaman.
Bakın Nilgün Hanım, bu tür kısır tartışmalar iş verimimizi düşürüyor. Şu an et yok. Gelince yollarız.
Ah Ersan Bey ah. Bilgisayarımıza virüs de bulaştırmış. Oğlum bir kahve getir bana.
Ulan nedir bu et işareti ya?